Libya'da neler oluyor? Libya'da olağanüstü günler yaşanıyor. Aslında sahada çok şeyin şu anda değişmediği bir dönemde masada iyi şeyler oluyor. Genelde bizler masada çok şey kaybederiz. İşte gemilerimiz orada, askerlerimiz orada. Hafter de tabii ki Türkiye destekli UMH kuvvetlerine direnmeye çalışıyor ve şu anda o ofansif yönü, şu anda o avantajlı yönünü kaybetti. Çünkü sahaya ne çıktı? TB2'lerimiz, TB2 bayraktarlarımız nokta atışlarıyla hareket kabiliyetini ve mekanize kuvvetini tamamen yok etti. İşte bu çok önemli. Yani mamle bombaları SİHA'larda gerçekten çok işe yaradı. İsabet oranı çok yüksek, kamera çözünürlüğü çok yüksek. TB2'lerin oldukça küçük olmaları, bunun yanında radarlara yakalanmayışları, elektronik harp sistemlerimizde kısmen de Libya'da olması bu konuda bizleri tabii ki daha rahat yapıyor. Rusya ne kadar özgüven vermişti değil mi Halter'e? Halter demek istiyorum Hafter'e, yani bunu öyle bir tekerleme yaptı birkaç yayıncı da. Ben de hoşuma gitti. Halt etmekten, yani Hafter'e halt etmekten halter demek istiyoruz. Ara sıra böyle takılacağım. Yani burada kendisini bence aynı Mısır'daki Sisi gibi bir demokratik bir ülke olmayan, yani Kaddafi döneminin benzeri bir dönemi arzu eden bir kişi şu anda karşımızdaki bu Hafter. Ama şu anki süreçte değerli izleyenlerim ne var derseniz, şu anki süreçte Türk F-16'larının Libya'da NATO, evet NATO düşüncesiyle, NATO şemsiyesi altında bir müdahalesi olabilir tanker uçaklarımızla. İkinci seçenek NATO ortaklaşa bizimle bir müdahaleye girişebilir. Bir NATO üssünden uçaklarımız kalkabilir. Beraber belki İtalya uçaklarıyla Hafter'e gereken adım atarız. Çünkü NATO Başkanı burada Fransa'yı da içeden bir açıklama yapıyor ve bu da demek ki Amerika'nın da bu açıklamaya olur verdiğini gösteriyor. Türkiye Avrupa'nın imdadına koştu. Özellikle bu koronavirüs salgınında insani yardımda beklenenin çok ötesinde NATO konseptinde büyük desteklere oldu ve şu anki çıkarda NATO'nun Rusya'nın karşı tarafı beslediğini ve karşı tarafı desteklediğini göz önünde bulundurursak ve bizim de sahada elde ettiğimiz başarılar artık İbre'nin ve bakış tarzının Libya'daki Saraç hükümetine değişmeye başladığını gösteriyor. İşte Mısrat'a ve işte Trablus'a gireceğiz, oraları alacağız diyen Mismari şu an neden suskun <laughs> acayip merak ediyorum. Çünkü Mismari biraz da cahilliğinin şeyiyle biliyorsunuz Türkiye'ye dil uzatma cüretinde bulunmuştu ama kimse kendisini önemsemiyor. Hafter'i pes ettiren TB2'leri ülkemize kazandıran Selçuk Bayraktar'a Rabbim sağlık, bereket ve daha çok mutluluk versin hayatında. Çünkü gerçekten dua aldı epey bir. Ülkemizin bu terör belasından ve yaptığı operasyonlarda alnının akıyla çıkmasında çok önemli bir yeri var Selçuk Bayraktar'ın. Şimdi NATO konseptine değineceğim. NATO açıklamasının şifreleri şurada. Yani Akdeniz'de NATO bir istikrarsızlık istemiyor. Ayrıyeten NATO orada kuvvetli bir şekilde olamadığı için Rusya'nın Hafter hamlesine karşı ortaklaşa bir karar veremiyor. Bir aya belki Hafter Trablus'a girecek diye kimse yeni bir strateji belirlemiyordu. Programlarını herkes Hafter'e karşı ayarlıyordu. Biliyorsunuz Hafter Moskova görüşmeleri ve Berlin görüşmelerinden sonra gayri resmi Amerikan Büyükelçisiyle, Amerika Büyükelçisiyle görüşmeler gerçekleştirdi. Bunun yanında çeşitli devlet başkanlarıyla görüşmeler gerçekleştirdi. Düşünün, resmi bir devlet başkanı değil, ayaklanmış ve darbe girişiminde bulunuyor ve başka bir ülkeye Cezayir'e ziyarette bulunuyor. Bir dönem Tunus'a gidip ziyarette bulunuyor. Bu gibi durumlar hiç de hoş değildi. Tabii ki Tunus ne yaptı? Tunus'ta biz belli bir bölgeye ele geçirince Tunus sağ olsun hemen bir açıklama yaptı. Sınırdaş olduk çünkü Trablus'un batısındaki kıyı şeridiyle tamamen kıyı şeridine hakim olunca ve belli bir Tunus topraklarıyla da komşu olunca büyük büyük bir yüz ölçümü olarak ne oldu? Tunus açıklama yaptı. Biz dedi meşru hükümeti muhatap alıyoruz şu anda. Öyle bir durum yok yani bu bir satranç işi. Rusya'nın desteklerinden bahsedelim. Hafter'e bir paralı asker temini yapıyor. Yani Rus ordusunda görev yapmış ve parantez içinde şu an Rus ordusunda görev yapan Rus subaylarını gayri resmi yolla oraya savaşmaya yolluyor değerli izleyenler. Her şey ne için? Rusya'nın bir sıcak deniz rüyası var. Bitmek bilmiyor değerli izleyenler. Libya'da da bir üs istiyor. İşin açıkçası bu. Ne için istiyor Libya'da üssü? Avrupa'yı kuşatmak için istiyor. Avrupa'yı güneyden kuşatmak için istiyor Rusya. Bu gibi durumlar işte duygusal değil. Tamamen ülke jeopolitiği yönünden. NATO niye açıklama yaptı? NATO diyor ki beni diyor güneyden kuşatmaya çalışan bir Rusya var ve bu Rusya'ya ben geçit veremem. Gerekirse NATO Saraç hükümetine karşı desteğini verecektir. Silah ambargosunu biz Saraç hükümeti için değil Hafter için düşünüyoruz diyor. Şimdi biz bu açıklamaları güzel bulduk. Evet, NATO Başkanı güzel açıklama yaptı ama artık uygulama istiyoruz. NATO Başkanı'nın özellikle biz İdlib'de SİHA'larımızda şov yapıp Esed'i ve Rus askerlerinin olduğu bölgeleri gerçekten keskin bir şekilde etkisiz hale getirirken şu şekilde görüyorsunuz. Güzel açıklamalar yaptı NATO. Tabii ki Rusya ile savaşma şeyine getirmek istemediler ama Türkiye biraz daha bazı yönlerden somut desteklerini askeri anlamda sunabilirlerdi. İlla çatışma anlamında değil, gözdağı anlamında. Yani NATO bunun tabii ki mahcubiyetini salgında gördü. Türkiye kargo uçaklarıyla kimsenin kimsenin yardım etmediği, Almanya'nın Fransa'nın, Fransa'nın Almanya'nın maskelerini, yurt dışından gelen bu maskeleri birbirlerine karşı istihbarat yoluyla kaçırdıkları bir dönemde Türkiye hepsine kucak açtı. İşte NATO üyesi olmak, dost derler, kara günde belli olur. Tabii ki kimse kimsenin kara kaşına, kara gözüne muhtaç değil. Her yapılan iyilik ve her yapılan güzel atılımlar belli bir stratejiyi de beraberinde getirir. Türkiye bu stratejide Libya'da Avrupa salgınla uğraşırken önemli bir hareket kabiliyeti elde etti. Şimdi gel gelelim F-35 olayına. Trump bugün açıklama yaptı. F-35 olayında dedi ki bakın, yani Trump gönülden razı. Sadece Amerikan derin devletine bu konuda söz geçiremiyor ama şu açıklamayı yaptı Trump. Dedi ki F-35'lerin ana gövdesini Türkiye yapıyor. Birçok kritik parçasını Türkiye yapıyor. Bunları bize vermesine biz ne yapacağız dedi. Evet, güzel üretim ve kaliteli üretimle Türkiye bunu gerçekleştiriyor. Artık Türkiye'ye saygı duyuyorlar. En büyük projelerinin en önemli yedek parçalarını ve bu konudaki aksesuarlarını biz yapıyoruz. Diyeceksiniz ki Amerika size bunu uyguladı, işte bu kadar parça yapmanıza rağmen sizi dışladı. İşin içinde iş var. Hemen her şeyi böyle direkt böyle bir cilt resiminde görmeyin. Bu işin geri arkası, yani olayın kodları var. Yani F-35 olayı bir tane olayın yansıması değil. İsrail'in, özellikle aramızı iyi olmayan İsrail'in bir dönem Amerika'ya bize F-35 satmaması için Yahudi lobisiyle önemli bir baskı yaptığını da duymuyor değiliz. Ama şimdi gel gelelim son konumuzla alakalı bu açıklamaya. NATO Başkanı şunu söyledi. Türkiye olarak hani biz oradayız, destek oluyoruz. Psikolojik bir rahatlama sağlattı. Tabii ki biz bu durumda ne istiyoruz NATO'dan? NATO'dan uçak gemisi istiyoruz ve uçak gemisiyle Libya'daki bu duruma müdahil olmak için uçaklarımızın da bu pistte eğer eğitimli olan pilotlarımızın olduğunu düşünüyoruz. Değerlendirilebilir veya bize bir koridor açılır, güvenlik sağlanır. Bu konuda olabilir. Veya NATO kendi de bombalar ama şu husus var. Yani NATO'nun gelmesi Rusya'nın da Hafter'i korumak adına ve oradaki Wagner'leri bahane ederek Libya'ya bir askeri anlamda birlik yollama ve üs kurma, işte Hafter'in olduğu yerde askeri üs kurma girişiminde bulunur mu? Bu tabii ki ucu açık bir durum. Ben kontrollü gidilmesini ve Türkiye bugün zaten Sayın Erdoğan'la Sayın NATO Başkanı Stoltenberg görüştüler. Yapılan görüşmede mutlaka belli ayrıntılar vardır. Ama Türkiye'nin Artık Libya'da bu belirsizliğe son vermek, artık Hafter güçlerini ağır bir yenilgiyle buluşturmak adına önemli hamleler yapacağını da buradan sizlere iletmek isterim. Değerli izleyenlerim, güzel haberler ve güzel tabii ki harekatlar, yapılan tüm bu çalışmalar, Libya'da olan gelişmeler Türk askeri teknoloji ürünlerinin de test sahası olduğu yönünde. Yeni ürettiğimiz askeri silahlarımızı işte nerede kullanıyoruz? Şu anda Libya'da kullanıyoruz. Bakalım gelecek ne getirecek? Kanalıma abone olmayı, bu gibi haberleri dinlemek için videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.